Yemek tarifi kanalları gibi yemek videosu çekmek için gerekenler. 1. Aptal bir müzik. 2. Aşırı derecede gereksiz heyecanlı tarifi anlatan bir anlatıcı. Evet hanımlar, Yaşar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel malzemelerimiz var. Gördüğünüz üzere dereotu, peynir ve maydanozu, yoğun istek üzerine maydanozu doğrayıp bir kapta, derince bir kapta güzelce harmanladık. Ondan sonra şu gördüğünüz şekilde sarmaya başladık. Şimdi bu adımları sizlerle birlikte de inceleyeceğiz. İlk önce aldığımız pazardan yufkamızı güzelce masaya seriyoruz ama masayı temizlemeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Bu biraz oval bir yufka olduğu için şöyle yapıyorum. Önce gözünüzle sağ ve solu ayarlayıp yukarıdan aşağı doğru hiç kesintisiz çekiyorsunuz. Çünkü kesintili çekerseniz hamurun kırışıp mahvolma ihtimali var. Gördüğünüz üzere bir yandan da patateslerimi haşlamaya aldım. Orada haşlanıyor ve birazdan güzelce onlar da malzeme yetmeyeceği için yardımcı eleman olacak. Şimdi bir de artı şekline kesmiş gibi şöyle yapıyoruz. Bakın, kesinti yaparsanız ne olacağını göstermek maksadıyla bir kesinti yaptım. Böyle oluyor. Sonra böyle artı şeklinde yaptığımızdan sonra ellerinizi yıkamadan yapın, daha lezzetli olur yemek. Bu da püf noktası bu işin. 4 parçaya ayırdık yufkamızı. Daha sonra önemli kısım. Şu ince yerden gördüğünüz üzere 90 derecelik açıyı 2 tane 45 ayarlayacak şekilde tam böyle boydan kesiyorsunuz. 2 tane eşit parça oldu. Gözü olan anlar bakın. 2, 4, 6, 8 tane parça elde ettik. İlk önce 4'e, sonra hepsini 2'ye bölünce 8 tane oluyor. Şimdi kestiklerimizden bir tanesini şu şekilde önümüze alıyoruz. Düz tarafı bize bakacak şekilde. Sonra belli bir miktar göz payıyla şöyle malzememizi koyuyoruz.
O çok oldu.
<laughs> Şöyle parmağımızla iyice tırnaklarımızın arasına bütün gün biriken pislikleri içine yedirecek şekilde bastırıyoruz. Yanlara koymayın. Sonra bunu yanlardan şu şekilde kıvırıp çok bastırmadan rulo gibi sarmaya başlıyoruz. Ama sıkı sarmayı da önemseyin çünkü pişince katılaşacağı için, kuruyacağı için açılabilir. Daha sonra böyle bir üçgen bırakıyoruz. Parmağımızı şıp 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 batırıp şuralara yediriyoruz. Bu yöntemi kendim buldum. Şöyle bastırdık. Bu taraf altta kalsın ki o kuruyana kadar yapışsın. Şimdi yine aynı şekilde böyle yaparak güzel sarmalar elde ediyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın.